Arkadaşlar hepinize merhaba. Ya- yeni yağan kar yağışıyla birlikte karşınızdayım. Bizim balkonun bakan taraf şekilde her yer kar, tabletin üzerine bile geliyor. Şuradaki sokağa bakın. Burası bizim sokak değil. Ee, bizim sokak başka şu an. Bizim balkonun baktığı sokak böyle, her yerim kar oldu şu an. Gözüküyor mu bilmiyorum. Elim gözükmüyor herhalde. Şu an şöyle. Ne güzel kar yağıyor. Güzel güzel kar. Aşağısı hep böyle bembeyaz. Oş aman tableti fıstık oldu arkadaşlar. Şimdi bir de size bizim sokağı görüntüleyeyim. Arkadaşlar tam camı açıp size göstereyim derken camımıza bakın nasıl tatlış bir kuş konmuş. Merhaba. Senin tatlış ya. Arkadaşlar sokakta oyun oynuyorlar, onun için hazırım. Bakar mısınız bizim dut ağacına? Allah'ınız için bizim dut ağacına bakın. Çok güzel yağıyor. Bakın yerlere hep bakın, çocuklar oyun oynuyor. Net görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de arkadaşım, ay kardeşim orada video izliyor. Onun için özür dilerim. Bir de sokaktan bağırınıyorlar. Bunun için de özür dilerim. Bakar mısınız güzelliğe bakın. Bir de şuradan göstereyim bakın. Şekilde düz boya gidiyor. Çok güzel. Kafamıza kar atıyorlar.